Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknoloji Dostu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pitbull Token hakkında eee, bugün gündemindeki olayları hepinize anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Pitbull Token top meme coinleri arasında en sosyal eee sekizinci eee, coin arasına girdi arkadaşlar ve giderek de eee, artışta. Eee, bugün on bir bin tweet atıldı Pit-, Pitbull Token için. Ee, ve ayrıca, e, toplam burn sayısı altmış milyona yakın, yaklaştı arkadaşlar. E, giderek fazlalaşıyor yakım sayısı arkadaşlar. E, likite edilen de kırk bir milyon dolar, e, sirkülatifte, e, Pitbull Token vardır arkadaşlar. E, tabi bu yakımların da bir <laughs> olumlu sonucu olacaktı. E, olumlu sonuçta geldi arkadaşlar. yüzde on yedilik bir artış yakaladı Pitbull Token. Ee, arkadaşlar, e, Huobi borsasına gönderme yapıyor. E, Pitbull Token. E, giderek de fazlalaşıyorlar arkadaşlar. Twitter şey, sayfasında altmış üç bin takipçiye yaklaştı arkadaşlar. E, dediğim gibi top on coins arasına girdi şu anda Pitbull Token ve giderek de, e, army'si büyüyor. Bu Instagram topluluğundaki kişi sayısı arttıkça coin'in de hacmi artıyor arkadaşlar. Son yirmi dört saat içerisinde yüzde on yedilik bir coin artışı yaşandı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi, e, geçmiş verilerine bakalım arkadaşlar. Ee, giderek yükseliyor. Bakın nerelerden geldi. Buradan geldi, geldi, geldi. Şuradan bir sıfır attı. Ee, bir artış yaşadı sevgili arkadaşlar. Şimdi elli beşlerden kırk yedilere düştü. Ama bu düşüş normaldi. Neden? Son üç gün içerisinde meme tokenlar olan şaka tokenları büyük bir düşüş yaşamıştı ama Pitbull token'ımız her zaman olduğu gibi bize güven vererek yüzde on yedilik bir artış sağladı sevgili arkadaşlar. Ee, cüzdanlar, <laughs> e, holderlarına bakalım hemen. Ee, holderları nerede? Evet arkadaşlar, holderları yazmıyor şu an ama giderek büyümeye devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, demek istediklerim bunlar da arkadaşlar. Biz hodl'da kalıyoruz. Yaklaşık beş yüz dolarlık bir Pitbull token alımı yaptım. Ee, bu alımlar, e, bana kar ettirdikçe, e, ben bunları paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Ee, bir sıfır atmaya doğru da gidiyoruz yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, diyeceklerim buydu. Bu coin'i nereden alabiliriz? Binance Smart Chain ağı üzerinden PancakeSwap'tan satın alabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.